Dur bakayım, benim kamera nasıl gösterecek? Berat gel.
Gerçekleştirmekteyiz. Öncelikle burada ardından hep birlikte gökyüzünü gözlemleyecek, bilim sohbetleri yapacak, teleskopla gözlem yaptırma, Vardar, göktaşları ve Pers temalı müzik dinletisi bu.
Burada gökyüzündeki olağanüstü doğa olayını izlerken evrenin büyüklüğünü ve bizim mütevazi yerimizi bir kez daha idrak ediyoruz. Cumhuriyetimizin bilimle yoğrulmuş köklü geleneklerine baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti'nin düşman işgallerine karşı verilen büyük bir mücadelenin ardından kurulduğunu ve halkçı, halkla yönelik sosyal politikalarla büyüdüğünü görürüz. Bu doğrultuda Cumhuriyetimizin köylüye yönelik birçok önemli faaliyeti başlamıştır. Bugün burada bu mirasın izinden giderek bilimi köylerimize taşımaya devam ediyoruz. Köylerde bilim buluşmaları etkinliğimizle gençlerimizi ve köy halkımızı bilim ışığıyla buluşturmayı amaçlıyoruz. Meteor yağmuruyla birlikte gözlemlerken geçmişte olduğu gibi bilimi halkımızın ayağına getirme misyonunu sürdürüyoruz. Gökyüzüne bakarken aynı zamanda bilimin ve cumhuriyetimizin aydınlık yolunda hatırlayalım. Bilimle aydınlanmış bir toplum olma yolunda birlikte yürümeye devam edeceğiz. Hepinize bu anlamlı günde bizlerle olduğunuz için teşekkür ediyor, keyifli gözlemlemeler diliyorum.
Toplumu bilimle buluşturmayı amaçlıyoruz. Bu amacımız doğrultusunda, derneğimizin bu amacı doğrultusunda toplumla temas kurabileceğimiz ortamlar yaratmak istiyoruz ve bilimi anlatmak istiyoruz. Ama topluma bilimi anlatırken ana tema olarak astronomiyi seçmiş durumdayız. Çünkü astronomi 7'den 70'e herkesin varoluşuna dair temel sorgulamasını yaptığı bir alan.
Bu ana tema etrafında topluma bilimi anlatmaya çalışıyoruz. Bu amaçla belediyelerimizin işbirliği ortamına dikkate aldığımızda neler yapabiliriz diye düşündük ve Osmangazi Belediyesi ile temas kurduk. Osmangazi Belediyesi ile temasımızın temel nedeni işte bu tip aktiviteleri birlikte yaratarak topluma, Osmangazi halkına, Bursa halkına bilimi buluşturmak için etkinlik geliştirmek düşüncesindeydik. Bununla ilgili bir dizi bilim halk etkinliği yapacağız ve bu ilki oluyor. Bu ilk etkinliğin özel bir yeri de, özel bir anlamı da 12 Ağustos'un özel bir anlamı olması. Çünkü her sene 12 Ağustos'ta meteor yağmuru, en yoğun olan meteor yağmuru yaşanıyor. Biz de bunu vesile kılarak bir bilim halk etkinliği düzenledik. İnsanların ilgisini çeken bu tema etrafında yine insanlara bilimi anlatmaya çalışıyoruz. Osmangazi Belediyesi'nin ilgisi ve desteğiyle sağlanan bu etkinlik ortamı gerçekten iyi bir planlama içerisinde güçlü bir katılımla şu anda gerçekleşiyor.
Ben Görükle'den geliyorum.
Evet.
Bu akşam güzel bir perseid yıldız izlemeye geldik.
Evet.
Dolayısıyla ilk defa geliyorum aslında buraya.
Hı hı. Nasıl buldunuz etkinliği?
Biraz yani güzel. Daha yeni geldik. O yüzden göreceğiz aslında. Yani belediyenin burada nasıl bir çalışma yaptığını daha henüz keşfedemedik.
Merhabalar, evet gözlem için geldim ben de. Beşevler'den geldim.
Evet.
Etkinlik çok güzel. Erkan Başkanımıza teşekkür ederiz. Çok sağ olsun.
Evet.
Böyle etkinlikleri bekliyoruz her zaman.
Evet. Kaça kadar buradasınız efendim?
Ki sabaha kadar buradayız.
Buradasınız.
Evet.
Ortam nasıl?
Çok güzel. Ortam çok güzel.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, biz de çok teşekkür ederiz belediyemize. Sağ olun.